Kardeşler, bu sene de başkan olmam ne kadar arzu ettiğinizi biliyorum ama size dediğim hitabeyi de anlamanızı istiyorum. Geçen sene kimi okulda çok Afrikalılar olduğundan başkan oldu dedi. Kimi de yabancıların başkanı Şerafeddin, Türklerin başkanı Lütfi dedi. Biz İslam birliği yapmak hırsımızı varken böyle laflar işittim ve çok üzüldüm. Ben başkan ismini takmadan çalışmalarımı devam etmek istiyorum. Başkan olmak çok kolay. Başkan olacaksın, herkes sana başkan diyecek. Ama ne yapacağını belli değil. Burada öğrencilere, yani arkadaşlarına, kardeşlerine yardım etmek istiyorsan illaki sana başkan mı diyecekler? Kendinden onlarla ilgilenmiyorsan, sosyal bir kişi olmazsan nasıl yardım edeceksin? Bir gün çıkıp buraya da başkan olacağım diye çok garip geliyor bana gerçekten. Ondan dolayı daha başkan diye bir şey, başkan çıkarım başkan ya. Ben çalışırım, size yardım ederim. Ne başkanı? Boş ver başkanı.
Bir gözü yükseklerde. Bu Cumhurbaşkanı olmak istiyor herhalde. Cumhurbaşkanı.
Seçimler yine bölgelere göre yapıldığını duymamak için böyle bir karar aldım. Madem her bölgeden bir önder var, o önderleri birlik yapsınlar. O önderler birlik yaptılarsa kim bölgelere göre seçildi diyecek. Zaten o bir kurum kurduk biz. Dairim ben, Salih dayı, Ali Kemal dayı, Lütfi Trabzon dayı, bir de Hasan Cemal dayı. Ürdünlerden yani Araplardan Hasan Cemal var. Türklerden Lütfi Trabzon var. Kırgız ve Kazaklardan Ali Kemal, Balkanlardan Salihovic, Afrika'dan da ben. Tamam da şimdi biz kurum kurduk. Siz kimi seçeceksiniz şimdi? İşte hepimizi seçiyorsunuz.
Halifelik meclise devrediliyor.
Seçmek zorunda kalıyorsunuz. Ve biz aramızdan kimi zaten seçtik, kim halife olacağını o da biliyor, o da size bir hitap edecek.
Aha, adam halife oluyor. İşte bu.